Nasıl geçti dünyayı yörüngeye oturtma işin?
Biraz zorladı ama hallettim Burcu. Babacığım, size de gelirken bizim gezegenin meşhur yiyeceğini getirdim.
Ana patlıcan. Ya o kadar ışık yılı uzaklıktan patlıcan mı getirdin ya? Bu adam benimle dalga geçiyor nezaket.
Süper çocuk! Yetiş! Ahtapot adam cevizi bana saldırıyor.
Bu tam süper çocuğa göre bir iş. Ben hemen geliyorum.
Dur nereye? Al işte ahtapot adama gitti. Benim davetliye meze diye çıkardığım yaratık damatla dövüşüyor. Hep bir fantastik, hep bir olay.
Baba üstüne çok gidiyorsun. Ne yapsın? İşi bu. Çocuk süper.
Bana onu savunma kızım. O çocuk hayatımıza girdiğinden beri benim huzurum bozuldu. Kahvede arkadaşlar bana damadın kaç yapıyor, damadın Lpg'li mi diye alay ediyorlar benimle. Tamam mı?